Düzce'nin adının dünyaya açılan pencerelerinden biri olması öngörülen bu çerçevede her yıl Ağustos ayının biri ile sekizi arasında düzenlenmeye başlayan Dünya Düzce Günleri'nin ikincisi pop müzik sanatçısı Demet Akalın'ın konseriyle sona erdi. Etkinliklerin ilk gününde pop müziğin sevilen ismi Semih Cenk'in sahne aldığı, ardından sırayla rap sanatçısı Motive, Türk pop müziğinin ünlü ismi Niran Ünsal, Karadeniz müziğinin son dönemde öne çıkan iki ismi Bilal Hancı ve Volkan Arslan, rap müziğin sevilen isimleri Burak King ve Tefo ile Seko, ünlü klarnet virtüözü Hüsnü Şenlendirici ve pop müzik şarkıcısı Bilal Sonses'in sahne aldığı etkinlikler Dünya Düzce Günlerine yakışır şekilde Düzcelilerle buluştu. Son günün ilk programında sahneye çıkan D J Uğur, yerli ve yabancı parçalardan oluşan hareketli müziklerle saatler öncesinde meydanı dolduran binlerce Düzceli'nin coşku dolu zaman geçirmelerini sağladı. Daha sonra sahneye çıkan ünlü sanatçı Demet Akalın, hit olmuş parçalarının yanı sıra pop müziğin sevilen parçalarını da seslendirerek birbirinden güzel şarkılarıyla alanı dolduranlarla bir araya gelerek muhteşem ve coşkulu sahne performansı ile Düzce'yi salladı.
Düştün aşk ile ben de karanlığa, sana yol bulamıyorum. Bir hafta iyiyiz, bir hafta kötüyüz, dengeyi kuramıyorum. Yok asla yapmam dediğim her şeyi yapıyorum. Sorun bende mi acaba? Bu kalbe aşk yok diye söz verip unutuyorum. Hadi bir daha bir daha. Ben artık kalbimin kapısını yalvarsam son kez sana açar mıyım hiç? Ben artık en güzel şarkıları açıp da son ses.
Evet, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir konser. Düzce lezzetleri, özel bir menü. Evet. Evet gençler, mutlu musunuz? Memnun musunuz? Hep mutlu olun, memnun olun. Tadını çıkarın. Hepinize iyi akşamlar. Sizi seviyoruz.
Bulamıyorum.
Bir hafta iyiyiz, bir hafta kötüyüz, dengeyi kuramıyorum. Yok asla yapmam dediğim her şeyi yapıyorum. Sorun bende mi acaba? Bu kalbim.